Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bugün çok güzel bir çanta yapacağız. Ben bir tane parçasını böyle ördüm. Çok güzel oldu. Simli makrome ipten yaptım. Şimdi ikinci parçasını yapacağız. Burada elli tane zincir çektim. Yine elli tane zincir çekeceğiz. Şunu şöyle biraz açalım. Zincir atmayı ben size daha önceden göstermiştim. İpi doluyoruz. Geçiriyoruz, sıktık. Bir daha hep ipi al, geçir, ipi al, geçir, ipi al, geçir. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Biraz sıkı attım ben. yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şöyle otuz tane oldu. otuz iki çıktı. kırk dokuz, elli. Şimdi arkadaşlar bakın, çektim elli tane. Şurayı da koyduğumuzda gördüğünüz gibi aynı. Şimdi sık iğneyi de biz sizinle görmüştük. İlkini değil, ikinci deliğe bat, içinden ipi çek, ikisini aynı anda al. Deliğe bat, ipi çek, ikisini beraber al. Tekrar yapalım. Bakın şöyle.
Şimdi ben bu sırayı sık iğne ile doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle sık iğnemizi yaptık, geldim. Şimdi şurada bakın en sondakini yapmadım. Şimdi üç tane zincir çekip döndürüyorum. Bakın bir, iki. iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapacağız. Ben bunları daha önceden göstermiştim ama burada yine gösterelim. İpi doladık. Deliğe battık. İpi çektik. İkisini bir, oluşan ikisini bir. Bir, iki oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Aynı deliğe batacağız. Üçünde de bakın. Şöyle. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz. Bir, bakın. Bir, iki. Üçüncüye batacağız. Üstüne dola bir, iki. Üçüncüye battım. Tekrar aynı deliğe üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle model olmaya başladı. Yine doladım. Bir, iki attım. Üçüncüye batıyoruz. Ben biraz sıktım arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha göstereyim. Sonra sonuna kadar yapıp geleceğim. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Şimdi doladım. Bir, iki. Üçüncüye batıyorum. iki, üç. iki, bir. İkincisi. Yine aynı delik. İkili trabzan. Şimdi hepimiz bu sırayı tamamlayıp gelelim.
Şimdi arkadaşlar burayı da gösterelim. Yine bakın bir, iki, sonuncuya işte buralar biraz zor oluyor. Hı. Yine sonuncuya da üç tane yapacağız. Hani bir tane, bazıları burada bir tane yapıyor. Ama ben model tam otursun diye modeli tam yapmak istiyorum. Şimdi dönüşleri anladık. üç tane zincir. Döndük. Şimdi şu boşluklarımız var ya, o boşlukları artık üçer tane yapacağız. Üçer tane ikili trabzan. Makrome ip olduğu için kalın biraz. Kalın ve sert. O yüzden birazcık sıkarken, örerken zorlanabiliriz. Yine hiç şey yapmadan ikinciye geçtim. Bakın şöyle. Şurası üç tane olduğu için şey, ama bunu dikeceğimizde zaten o düzelir, merak etmeyin. Şimdi bütün örgü bundan ibaret arkadaşlar. Ee, burada şurası sık iğne ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra yapmışım. Şimdi bundan on iki sıra yapacağız. iki tane parça olacak. Bir de bunları birleştirmek için alt parça öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bundan iki tane ördük. Alt parçamız için ipimizi açalım. Şimdi onun için de on iki tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bunu da tamamen sık iğneden oluşturacağız. Sık iğne zaten yapmıştık. Direkt batıp çekiyoruz. Batıp çekiyoruz. İlk sırayı böyle direkt dolgusuz sık iğne yapalım. Diğerlerini çakma sık iğne yapacağız. Şimdi bir dakika.
Bunun ilk altını nasıl yaptıysak bunu da aslında öyle yapıyoruz. Her deliğe batıp bir üst sıraya çıkıyoruz. Eğer bunları burada zorlanıyorsanız videoda ilk videolarıma inerek sık iğne, işte şiş kullanımı, tığ kullanımı, zincir atma, bunların hepsini ben orada tek tek uzun uzun gösterdim. Oradan yardım alabilirsiniz. Şimdi şurayı yine bıraktım. Yani şurada on tane oldu diyebiliriz. Çünkü bu ilkini mecbur boş bırakıyoruz, atlıyoruz. Bunu da bıraktığımızda on tane. Şimdi iki tane çekelim zincir. Şimdi her boşluğa doladım. Şöyle, şöyle göstereyim. Doladım. Şu ilk boşluğa battım. Yine ikili trabzan. Dola, boşluğa bat, ikili trabzan. Şimdi bunda dönerken üç tane çekiyorduk. Neden? Dönüşte olduğu için. Ama bunda iki tane. Çünkü her sırayı zaten yapacağız. Bakın şöyle. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ama simli, yani orijinalindeki ip de simliydi. Ben o yüzden simli ip tercih ettim. Şimdi şu köşeyi de yaptık mı? Evet. Bakın. Oldu. Yine neydi? İki tane. Çevirdik. Doladım. İlkine unutmayın. İlkine battık. Dola, yanındakine bat. Dola, yanındakine bat.
Şimdi bu sırayı da bitireyim. Beraber. Neydi? İkili trabzan. İlkinde sık iğne yapmıştık. İp simli olduğu sanırım. Güzel duruyor. Beğendim. Bir yandan da hızlı örmeye çalıştığım için bazen kamerayı ayarlayamıyorum. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir gördünüz mü? Sürekli bu sayıyı sabit tutarak şey yapabilirsiniz. Çünkü şu ilkini almamıştım. Onu da alsaydım on iki olurdu. Şimdi böyle bayağı bir uzun yapacağız. Çünkü çantayı böyle yuvarlak saracak. E, ölçüsünü bitirdiğimde vereceğim. Bundan iki parça, sık iğneden de uzun bir parça yapıp geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Şimdi geldim. Bu sık iğnenin olduğu yeri üst yaptım ben. Çünkü buraya şey dikilecek ya, fermuar. Bir tarafı da diktim geldim bakın. Şöyle şimdi bu da sap kısmımız olacak. Ama bunu ben biraz daha uzatacağım. Ee, ünlü markada kısa ama bu kadar çok kısa da kullanılmaz. O yüzden şöyle biraz daha öreceğim. Şimdi dikmeyi göstereyim size. Şimdi şurasıydı sık iğneli olan yer. Şimdi şöyle üst üste koydum. Şöyle bakın. Tam, tam köşelerinden geçirdim. Sonra ipi bakın şurada biraz fazla çektim. Şimdi bu ipi aralarına sıkıştıracağım. Şimdi yine iki yere battım. Çektim. İpi sıkıştır. Sık iğne. Yani ben böyle yaptım. İsterseniz dikebilirsiniz de. Ama markaya hani benzer olsun dediğimiz için böyle yaparsanız daha şey.
Ya makrome ip olduğu için birazcık sert. Bakın şöyle geçirdim. İkisini bir aldım. Geçir, çek, ikisini bir al. Bütün mesele bu arkadaşlar. Bakın şöyle. Sadece köşeyi göstereceğim. Bir köşeye kadar geleyim. Yani benim makromem sert çıktı, bilmiyorum. Zorlanıyorum. Baksanıza çekemedim. Bir de kaçırdık mı? Sökülüyor. Görüyorsunuzdur inşallah. Bakın şurada da göstereyim. Yani köşe, köşeyi dönmek için aynı yerde üç dört defa battım. Yani tek fark bu. Zaten geldik köşeye. Bakın çekemiyorum gene. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi bakın köşeye geldim. Yine aynı tutuyoruz. Sadece köşede birkaç kere batacağız. Bakın tam köşeye artık. Şimdi şu deliğe birkaç kere bir, iki, üç, dört. Şimdi artık yanına geçtim. Şimdi bakın köşemiz oluştu. Çantamızın hattı da oluşuyor. Şuradan göstereyim. Şimdi bakın böyle küçük güzel bir çanta. Şimdi burayı dikeceğim. Sapı dediğim gibi sapı da şurayı sık iğne ile birleştireceğim. Ama ben biraz daha şöyle olsun istiyorum. Orayı da bitirip son haliyle geleceğim. Arkadaşlar ördüm. Geldim. Bence çok güzel ve çok şık bir çanta oldu. Özel günlerde kullanılabilir. Şimdi normal orijinalinde burada e, fermuar var. Ben de fermuar dikmeye gönderdim. Ama e, bulunduğumuz yerde nedense makinaların bunları dikmediğini söylüyorlar ve ne astar ne de e, bu fermuar dikmek için bana yardımcı olmuyorlar. Ama çantam böyle. Sizi, ben fermuarsız kullanacağım. Böyle satışa koyacağım. Siz isterseniz fermuar ya da çıt çıt kullanabilirsiniz.